Günaydınlar, herkese merhabalar. Yeni bir günden selamlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Saatlerimiz 11'i çeyrek geçiyor. Şimdi yeni açtım videomu ama 7.30'dan beri ayaktayım. Çocukları okula gönderdim. Onlara güzelce bir börek sardım. Sabah patatesli bir börek sardım. Güzel kahvaltılarını beslenme çantalarına koydum. Her şeylerini hazırladım. Onları gönderdim. Birol geldi bırakıp. Çayımızı demledik. Börek vardı dediğim gibi kızarttım. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra hiç durmadım zaten. Mutfağım çok kötü bir vaziyetteydi. Şimdi toparladım şöyle bir. Çamaşır suyumu falan bir kaldırayım ortalıktan. Salon tarafına geçeceğim. Şunu da elimde yıkamıştım. Şöyle kurusun diye bırakayım. Bulaşık makinem bitti. Onu birazdan boşaltırız. Masamı sildim. Sandalyelerimi sildim. Buraları güzelce dipli köşeli süpürdüm. Halısını falan süpürdüm. Kaldırdım. Sadece silmedim ama. Bugün silme işlemi yapmayacağım. Sadece süpüreceğim ve toparlayacağım evi. Salonum da çok dağınık. Her zamanki gibi. Salon içler acısı bir durumda. Balkonu falan süpürdüm. Şöyle. Ama orayı da dediğim gibi silmedim. Balkon zaten benim çok dağınık. Burada benim sular var, turşum var, patatesim var, soğanım var. Geçen şey almıştım. Lahana almıştım. Onlar burada duruyor. Çocukların meyve suları serin diye burada duruyor. Şu tarafı görmezden gelin yani. Şöyle buraları süpürdüm ama dediğim gibi silmedim. Cam balkonlarım aslında kirli. Şöyle yakından çekersem göreceksiniz. Bakın. Cam balkonlarım silinecek ama kendimde o gücü görmüyorum. Valla biraz daha dursun artık. Belki ara tatilde silerim diye düşünüyorum ya. Bakalım. Şöyle burayı da hallettim. Misler gibi yaptım. Şöyle camını falan açtım. Biraz havalansın. Ben de salon tarafına geçeyim. Oraları bir süpüreyim, toplayayım yavaş yavaş. Valla bugün gözümü ev temizliğiyle açtım kızlar. Ne yapalım? Her günkü yaptığımız işler ama yapmayınca da olmuyor maalesef. İpin ucu kaçtı mı tutamıyoruz. Benim de yani salon şu anda ipi kaçtı. <laughs> Tutmadım 2 gündür. Hali ortada. Esila, okuldan geldin de annene yardım etmeye mi? Oh. Bak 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 bak, bir de villada yapıyor, yerleri siliyor ya. Ah ah, annesinin kuzusu ya.
Aman aman. Aferin. Esilem okuldan geldi. Ben de temizliğe devam ediyorum. Şu ara koridorumu süpürdüm burayı şöyle güzelce. Elif'imin de ödevi. İkinci olmuş Elif'im sınıfta ödevde. Bir arkadaşım daha benden güzel yapmış anne. O birinci oldu. Ben de ikinci oldum dedi. Böyle bir ödev yapmıştık. Yani babasıyla yapmıştı daha doğrusu. Esila şu suluğun yerde kalmış. Mutfağa götür de topla anneciğim. Olmaz mı?
Topluyorum buraya zannedeceğim.
İyi. Şimdi ben ne yaptım? Salonu güzelce temizledim. Şöyle salonum misler gibi oldu. Camı da açık. İçeriği de havalansın dedim. Allah. Şöyle tertemiz oldu.
Kaka.
Dur anneciğim, peşimden gelme.
Anne.
Hava sabah çok kapalıydı. Şimdi güzel.
Anne dur, halılara basma tamam mı anne?
Camlarım silinecek. Tamam, basmıyorum anneciğim.
Çünkü ben halıları
Camlarım kirlendi. Camlarım silinecek aslında.
şuraları bir sileyim.
Ama bugün değil. <laughs> Bu aralar değil yani. Süpürge ortada duruyor. Bunu da kaldıracağım birazdan.
Süpürgeyi de kaldım. Süpürgeyi de kaldım.
Tamam Esilem. Buraları güzelce süpürdüm. Şu aynanın silinmesi gerekiyor. Burası silinecek. Çamaşır attık makineye.
Ben
Beyazlar vardı. Bolca soda döktüm.
uyuyorum.
Şöyle renkliler var burada. Sepete koymadım. Bunlar yıkansın, onları da atacağım. Şöyle burası biliyorsunuz benim çamaşır yerim. Beyazlar vardı. Bol soda döktüm.
Bana like mı atıyor?
Deterjanımı da attım. Ha?
Bana like mı atıyor?
Evet, like atarlar. Sana like atsınlar mı? Sen ne güzel siliyorsun evi diye.
Evet. Anne. Odamı bile siliyor.
Sil sil. Daha oralara gelmedim bile. Ev büyük ya. Daha oralara gelemedim bile. <laughs> Esila. Şimdi o taraflara geçeceğim işte. Bir mola vereyim. Sonra böyle bu taraflardan gideceğim artık. Hadi bakalım. Çocuklarla beraber biraz temizliği bitirdikten sonra aşağı inmiştim. Komşularımla oturdum birazcık. Sohbet, muhabbet ettik. Şimdi geldik. Bir de BİM'e uğradım. BİM'den kola aldım.
Şöyle bunu da dolaba kaldırayım. Kola almıştım. Çocuklar meyve suyu aldılar. 3 ekmek aldım. Şöyle tereyağı aldım. Bugün menümüzde dünden biraz pırasam vardı. Çorbam vardı. Çorbam hatta ısınmış. Bunu kapatalım. Biraz da pırasam vardı. O da ısınsın. Zaten çok azdı pırasa. Buzluktan et çıkartmıştım. Şöyle güzel bir kavurma yapacağız bugün. Birazcık suyu kalmış. O suyunu da çeksin de artık yağını vereyim. Sonrasında baharatını atalım. Yemeğimizi yiyelim. Saatlerimiz 6. 6'yı çeyrek geçiyor. Şunu da açayım, saklama kabına koyayım dedim. Bir de maydanozlu, kırmızı soğanlı bir de şey yapacağım yanına etin. Ay nasıl başım ağrıyor bugün. Bir ilaç alayım yani. Daha geçeceğini, daha başımın ağrısı çoğaldı. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Tamam, bu da yeter. Isındı bu kadar. Çok fazla ısıtmaya gerek yok pırasayı. Şurada maydanozum vardı, yarım demet. Onu bir yıkayayım. Valla okuldu, evin işiydi.
Anne bak. Anne bak.
Bakayım. Ay çok güzelsiniz. Gelin annelerim. Gelin annelerim.
Dur ben çıkaracağım. Şuradan çıkıyor.
Şuradan çıkıyor. Ne yapıyorsun anne? Yemek mi yapıyorsun?
Yemek yapıyorum.
Ne yemek?
Etimiz var. Pırasa, çorba.
Çorba.
Bakalım beslenmeni de bitirmiş misin?
Anne. Yani okula şunları koyacağını sakın unutma. Aklını kalsın.
Neyi?
Şu meyve suları.
Ha tamam. Tamam anneciğim. Onları balkona kaldırır mısınız?
Aa, bir tanesi benim. Bir tanesi.
Ha kaldırsana Esila.
Baba şunları balkona götüreceğim.
Hemen sararmış maydanozum. Zaten de bitmişti. <laughs> Şöyle elimde pratikçe doğradım. Bazen kesme tahtası kullanmıyorum. Hemen elimde pratik pratik doğramayı daha çok severim. Bu da hazır. Evet, suyunu çekti. Tamamen <coughs> güzelce kavrulsun. Şimdi tuz atalım. Siz görüyor musunuz oradan? Görüyorsunuz herhalde. Birazcık şuraya tuz. Biraz etime tuz. Sonra biraz etime pul biber. Biraz da şuraya pul biber. Karabiber atmayacağım. Şimdi yağını koyacağız. Şöyle katı yağdan koyacağım. Güzel bir parlaklık versin. Şöyle. Kavga yok.
Şimdi bulaşık makinesi bitti. Şöyle kapağını açtım. Işık da karanlık mı çıkıyor ne? Şöyle bir ışıklandırayım şurayı, durun. Böyle güzel. Bulaşık makinem bitti. Şimdi açtım kapağını. Valla sabah boşaltırım. Çamaşırlarım vardı. Onları katladım. Sonrasında akşam yemeğimizi yedik. Mutfağı toparladım. Şöyle robotum burayı süpürdü güzelce. Robot süpürgem. Ben süpürmedim. Zaten bugün gün boyu süpürge tuttum. Akşam yemeğinin kırıntısını da robot çekti. Bunlar sonra boşaltılır. Kızlar valla biraz başım ağrıyordu. Bir ilaç almıştım. Ağrı kesici. Şimdi iyi. Elif'imin ödevleri vardı. Onları yaptık. Çocuklar uyuyorlar. Ben de dedim ki bir kahve yapayım kendime. Şöyle biraz televizyona bakıyordum. Televizyonda da var ya hiç izleyecek bir şey yok. Şu Kanal D'de Güller ve Günahlar mı? Öyle bir dizi var. Ona baktım bir 10 dakika falan. Biraz hoşuma gitti ama tam izlemediğim için konusunu anlamadım. Sizler izliyorsanız bana yazın. Hiç düzenli olarak takip ettiğim bir dizi yok. İnci Tanelerine bakıyorduk normalde ama artık o da başlamadı. Bu sezon olmayacak mı acaba? MasterChef'e bakıyorum. Öyle. Ay ocağı da silmedim. Ocak da berbat durumda. Oo, şuralar etin yağı falan sıçramış. Neyse artık olsun. Hiç halim yok. Başımın ağrısı yeni geçti zaten. Bir kahve içip videomu yapayım. İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğince Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.